Bu güzel evi tanıtmak için müziğe ihtiyacım var. Biraz huzurlu. Evet, biraz da ritme ihtiyacım var. İşte tam da bu. Merhaba, ben Seher Arslanboğa. Her ay birbirinden değerli portföyleri sizler için geziyorum. Bu ayki portföyüm Kuşadası Caferli Köyü'nde. Caferli Köyü, kültür ve turizm etkinliklerinin yapıldığı doğa içinde bir köy. Caferli Köyü yaklaşık Kuşadası'na yirmi kilometre mesafede, sessizliği ve huzuru sevenler için ideal bir köydür. Evimiz taşla ahşabın buluştuğu çok özel bir evdir. Üç oda bir salon özel dizayn edilmiştir.
Bu portföyle ilgili çok fazla şey anlatmak istiyorum size. Fakat o kadar çok detay var ki gelip yerinde görmeniz gerekiyor. Bu portföyle ilgili, bu özel portföyle ilgili detaylı bilgi almak için benimle iletişime geçin.